Yaklaşık on günden fazladır buralardayım. Bisikleti sosyal yaşamın içine sokmaya çalışıyorum. Bunun için de turlar, değişik etkinlikler yapmaya çalışıyorum. Burada genç arkadaşlarım var.
Rahile Hanım'ın yaptığı şey gerçekten çok değerli. seksen bir ili gezip bisikletle ilgili farkındalık oluşturmak adına yaptığı bu eylemde biz de Muş'ta kendisine eşlik ettik. Başarılarının devamını diliyoruz. Muş'a hoş geldin diyoruz. Epey uzun kaldı Muş'ta. Tahminimden daha uzun kaldı. Muş'un tanıtımına da bunun katkısı olacağını düşünüyorum.
E, Muş için çok güzel bir aktiviteydi. E, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. E, Rahile Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. E, eğlendik, gayet <laughs> güzel.
Muş'a daha çok bisiklet yolu yapılmasını istiyorum. Rahile ablayla birlikte bisiklet sürdük. Ee, çok iyi bir aktivite oldu. Teşekkür ederim.
Muş'ta sekizinci yılım, altı yıldır Muş'ta bisiklet pedallıyorum. Muş'a ilk geldiğimde bu düz araziyi ilk gördüğümde aa burası bisiklet için müthiş bir yer demiştim ama Muş'ta maalesef ki altı yıldır hemen hemen iki arkadaşım hariç tek başımıza pedallıyoruz. Çünkü bayanların burada e, bisiklet sürmesi ciddi anlamda sıkıntı gibi. Yani hani kadın bisiklet süremez mantığıyla bakılıyor. Bu yüzden de Rahile Hanım geldi, teşekkür ediyoruz. Yani burada bir etkinlik yapmaya çalıştı. Özellikle bayanların bu sahada olması gerektiğini söylüyor. Ki bence de çok haklı. Bisiklet sürmenin hiçbir şekilde ayıp, günah, herhangi bir yönü yok ve çok eğlenceli, çok da güzel bir şey. Ee, kızımla beraber ben bunu altı yıldır yapmaya çalışıyorum. Ve bütün annelerin de, bütün bayanların da gerçekten bu anlamda, bu platformda, buralarda görülmesini çok çok istiyorum. Teşekkür ediyorum. Rahile Hanım'a da, e, buraya gelen bütün arkadaşlara da teşekkür ediyorum.
Bence bu etkinlik bayağı güzel, yani bayağı eğlendiriyor. Rahile Hanım da çok işte, e, onun da emeği bayağı geçti. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yani eğlenceliydi.
Bisikleti çok seviyoruz. Bravo!